Gel. Ne oldu?
Taylan'ın kardeşi Bayram'ı bulduk abi.
Niye getirmediniz?
Ölmüş abi.
Ölmüş mü? Nasıl?
Bayram'ın işlettiği otoparkta çalışan adamı bulduk. Adamın dediğine göre Serhat ve Dadaylı Bayram'ın işini bitirmiş abi.
Çok kötü oldu bu.
Taylan'a gidip haber verelim mi abi?
Hayır. Yarın ben kendim söylerim.
Hiç merak etme. Teyzenin için her şeyin en iyisini yapacağız. Dur. Tanıdığım bir profesör var. Alanında en iyisi. Teyzeni özel bir hastaneye naklettirelim. Alo hocam. Ertan ben. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. Ee, hocam bir hastamız var da devlet hastanesinden özel hastanenize naklettirsek acaba? Anladım. Ne zaman uygun olur? Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Hocayla konuştum. Antalya'daymış ama akşam ilk uçakla geliyor.
Çok teşekkür ederim. Size karşı böyle hep mahcup oluyorum.
Lütfen Nurgül, yok öyle bir şey.
Bu akşam bir şey fark ettim. Hayatta teyzemden başka kimsem kalmamış. Ona da çok iyi anlaştığım söylenemez ama ona bir şey olursa kimsesiz kalacağım. Kendimi çok yalnız ve çaresiz hissettim. Bu yüzden sizi aradım. Bir arkadaşa ihtiyacım olduğu için.
E ne güzel yaptın işte. Bir de bana Ertan Bey demeyi kesersen artık. Madem arkadaşız.
Öyle tabii ama siz aynı zamanda benim patronumsunuz. Yani buna alışmam biraz zaman alabilir.
Olsun, beklerim.
Nedir vaziyet doktor?
Abicim güvenlikçiler iki saatte bir nöbet değiştiriyorlar. Etrafta kameralarla dolu. Yani öyle pek kör nokta yok gibi.
Şahin gözün dediği kadar var diyorsun yani ha?
Belki daha fazlası.
Bakacağız, göreceğiz. Hadi Dadaylı, başlıyoruz.
Abicim yürüyüşe bak ya. Artist.
Sakallı James Bond ya.
Lan oğlum o zaman Zimo işe yarayacak değil mi lan? Bak oğlum öyle sokakta sünnetçi gibi gezmeyeyim ha.
Oğlum ben yaptım lan onu. Sen doğru tut yeter.
Kulağınızdaki nedir beyefendi?
Bluetooth kulaklık, telefon için.
Kime gelmiştiniz?
Ben belediyeden geliyorum beyefendi. Yapı Denetim Üst Kurulu Yüksek Müfettişi Hüseyin Şevki İyikor.
Yapı denetimi mi?
Evet. Binanız depreme dayanıklı mı değil mi onu araştırmak için geldim. Fakat bakışlarınız bir tedirgin oldu. Hayırdır, binanız depreme dayanıklı değil mi yoksa? Hı?
Yok efendim, ben sizi danışmadaki arkadaşı yönlendireyim. O size yardımcı olsun. Buyurun.
İyi hadi bakalım öyle olsun. Merhabalar hanımefendi, iyi günler.
Yavaş lan, oyuncak gibi sallama şunu ya.
Merhabalar hanımefendi, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Ben Siber Elektrik Elektronik Yüksek Mühendisi Necil Kazım Beşer. Ee, binanızın güvenlik kameralarının yıllık bakımı için gelmiştim. Ee, aşağıdaki arkadaşlar izleme sisteminin olduğu odayı bana söylediler. <laughs> Fakat ben galiba kayboldum.
Ben yardımcı olayım size.
Lütfen.
Sağdaki koridordan girin, son oda.
Sağ olun hanımefendi.
İyi günler.
Siber güvenlik, elektronik, elektrik mühendisi ne lan? Ha?
Ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun lan? Ben orada ünvan uyduracağım diye beynim çıkıyor. O zaman yazı verseydin lan. Yor.
Hadi be Dadaylı, yürü.
Beyler, burada bir problem var.
Evet, dinliyoruz.
Bu gözetleme odasının kapısında elektronik bir zıvazıma var, kapı açılmıyor. Ne yapacağım?
Şeydir o, optik kimlik okuyucudur.
Ha oldu. Türkçesi ne oğlum?
Yani binada çalışanların kimlik kartlarıyla açılır.
Oğlum tamam, ne yapacağım sen bana onu söyleyiver ya.
Kapıyı çal.
Harbiden mi?
Çal be oğlum.
Bak vallahi çalıyorum, günah benden gitti ha.
Lütfen, lütfen. Koku nereden geliyor gösterir misiniz beyefendi?
Koku mu? Ne kokusu? Siz kimsiniz kardeşim?
Haklısınız, haklısınız. Çok özür dilerim. Kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Virütik Hastalıklar ve Enfeksiyonlar Daire Başkanlığı'ndan Doçent Doktor Hıfzı Orhan Serden geçti. Bu binada çok tehlikeli bir virüsün kokusunu tespit ettik. Onun için bütün binayı geziyorum.
Yanlış gelmiş olmayasınız. Koku falan yok burada.
Doktor, kaç kamera saydın?
Doğru düzgün sayamadım abicim ya. Dadaylı, monitörlere çevirsene biraz çantayı.
Aa, nasıl bir şey mi? Koku mu? Fark etmediniz mi siz? O zaman ben bu odayı bir gezeyim, bir üç tarafları da koklamam lazım. Lütfen bana karışmayın. Allah Allah, enteresan. Ama sizin haberiniz yok beyefendi, sizin haberiniz yok. Bu dönemlerde o kadar tehlikeli hastalıklar kol geziyor ki hepatit B, hepatit C, hepatit yumuşak G. En tehlikelisi de hepatit yumuşak G.
Ha, nasıl bir şey ki bu?
Kanamalı basur. Ya o kadar berbat ki bu hastalığa bir yakalansanız mabadınızın üstüne oturamazsınız, yan yan idare edersiniz. O kadar kötü beleş.
Ne, tamam Dadaylı, tamam biz göreceğimizi gördük. Hadi bir an önce İsmet Ali'nin odasına yollan hadi.
Hmm, şanslısınız keratalar. Bu odada kokuya rastlamadım. Ben bir tuvaleti kontrol edeyim, orayı da koklayayım. Kolay gelsin. Selametle. İyi çalışmalar. İyi çalışmalar.
Ne diyorsun doktor? Kameraları kolay geçer miyiz?
Vallahi en az yirmi kamera saydım. Biraz zor gibi.
Aa, merhabalar hanımefendi, saygılar, iyi günler. Ben Paranın Sesi dergisinden gelmiştim de İsmet Ali Bey'le röportajım vardı. Kendisi burada mı acaba?
Randevunuz var mıydı?
Evet var. Yani aslında yok. Size şöyle izah edeyim. Ee, İsmet Ali Bey'in geleceğimden haberi var. Hatta bugün gelmemi kendisi rica etti ve ben de kıramayıp teşrif ettim buraya. Buyurun.
İsmet Bey burada değil. Hangi dergi demiştiniz?
Ee, hanımefendi ben size Paranın Dergisi dedim baştan. Siz beni dinlemiyor musunuz yoksa? Hı?
Ben not alayım, gelince iletirim kendisine.
Ee, tamam o zaman ben içeride bekleyeyim kendisi.
Bugün gelmeyecek kendisi.
Olsun, beklerim ben.
Beyefendi.
Merhabalar.
Beyefendi giremezsiniz.
Ya beyefendi ben bir içeriye bakacağım, çıkacağım sadece İsmet Ali Bey İçeriye bakacağım, çıkacağım sadece İsmet Ali Bey orada mı diye.
Giremezsiniz. Olmaz kardeşim.
Ya abicim bir on beş dakika bana izin verin ya, bari bir yirmi. Bu kaba ve mesnetsiz hareketlerinin hesabını İsmet Ali Bey'e muhakkak vereceksiniz. Siz de hanımefendi unutmayın. Ben böyle rezil ve kifayetsiz bir şirket görmedim.
Ya hayat size güzel bak, mis gibi araba benim, içerisi sıcacık değil mi? Güzel, huzurlusunuz. Ulan <laughs> döndü lan dışarıda penguen gibi. Yeter. Vallahi bir daha ben böyle artık takım elbiseli işi istemiyorum. Naz mı yapsın ya? Vallahi burama kadar geldi ya. Öleceğim sandım içeride be.
İsmet Ali'nin odasına girebilseydin iyiydi ya. Neyse. Yine de iyi iş çıkardın Dadaylı.
Ee kapıdan şey ettim, görmediniz mi içeriği ya? Ha?
E oğlum o kadar sallama diyoruz. İkide bir sallayıp duruyorsun. Nasıl görelim ki? Ha?
Oğlum Nazmi, oğlum doktor. Sen harbi pis nankörsün ha. Allah'ıma büyük nankörsün biliyorsun değil mi? Ulan inşallah muabadında hepatit yumuşak G hastalığı olur da üstüne oturamazsın. <laughs> Hadi yapıştır gidelim.